Arkadaşlar hepinize merhabalar. Geometrik Koçu kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar size bugün e, Doğru'nun analitiğinde güzel bir soru çözümüm olacak. Bundan sonra arkadaşlar sınava çok az süre kaldı. Bir haftadan az süre kaldı. Size sınav odaklı sınavda çıkabileceğine inandığım soru tiplerini önümüzdeki hafta sürekli paylaşacağım. Evet arkadaşlar ilk sorum Doğru'nun analitiğinden olacak. Burada arkadaşlar sorumu okuyorum. Öğretmen öğrencisi Büşra'ya dik koordinat sisteminde bir kare çizdirmek istiyor. Kare arkadaşlar birinci bölgede olsun. Karenin kenarları eksenlerle 45 derecelik açı yapsın. Yani şöyle düşünebiliriz. Şu şekilde 45 derecelik açı yapsın arkadaşlar. Evet. Karenin y eksenine en kısa uzaklığı x eksenine olan en kısa uzaklığının iki katı. Yani şurası y eksenine olan uzaklığı 2 ne ise x eksenine olan en kısa uzaklığı ne olacak? İki katı olacak arkadaşlar. İki kat. Bir kat. İki ne? Ne? Şimdi burada arkadaşlar devam ediyorum. Karenin alanı 32 birim kare olsun. Yani demek ki a kare 32 ise a buradan bir kenarı 4 kök 2. Yani şurası 4 bir kenar 4 kök 2 olacak arkadaşlar. Buradan karenin merkezinin orijini uzaklığı 10 birim olsun. Yani şuradaki merkez arkadaşlar şöyle çizersek 10 birim. Burası 10 birim olacak. Buna göre bize ne isteniyor arkadaşlar? Okuyalım. Buna göre karenin orijine en uzak köşesinin yani şunu alabiliriz. Orijine olan uzaklığı soruldu arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki neyi yani şu bilinmeyeni bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar burada şu devam ettirirsem 4 kök 2 ise burada şöyle düşünebiliriz. Şöyle düşünebiliriz. 4'e 4 küşegenler. Bu 4'e 4 ortalıyor. Bakın bu şekilde. E, hipotenüs de 4 kök 2 olacak. Doğal olarak. Burada şimdi arkadaşlar e, 2n artı 4 şurası 2n artı 4 e, şu di diğer dik kenar n artı 4. Buradan bir pisagor yapalım. E, onun karesi eşittir. 2n artı 4'ün karesi artı n artı 4. Yani şurası n artı 4'ün karesi. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz n yerine 2 yazarsak ne olur arkadaşlar? 8'in karesi 64, 6'nın karesi 36, 64 artı 36, 100'e eşit oluyor. Demek ki bu nasıl bir üçgen? 6, 8, 10 üçgeni. O zaman arkadaşlar eni biz burada 2 bulduk. Şuraya 2 yazarsak burada en uzak köşenin koordinatlarını yazabiliriz. Yani ne olması lazım bu buradaki köşeye B dersek ne olacak? Ee, en yeni 2 yaz 4. 8, 12. Yani x'i 12 olacak arkadaşlar. Y'si de en yerine 2 yazalım arkadaşlar buradan. 2 yazarsak 2, 4 daha 6 olacak. Yani B noktasının en şu uzak köşenin koordinatları 12'ye 6. Şimdi i̇şte buradan bize ne isteniyor? Bu noktanın orijini olan uzaklığı isteniyor. Yani ben o zaman neyi bulmam lazım? OB uzaklığını bulmam lazım. Bunun karesi eşittir. 12'nin karesi 144 artı 6'nın karesi 36 toplam 180. Buradan OB uzaklığı. Yani B noktasının merkezi olan uzaklığı arkadaşlar. Yani şöyle de çizebiliriz burayı. Şöyle çizebiliriz. Eşittir. Kök 180'dir arkadaşlar. Bu uzaklıkta aynı zamanda neye eşit? 6 kök 5'e eşit arkadaşlar. 6 kök 5. Evet arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı 6 kök 5 olacak. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.